Hocam olmuyor ama çok fazla dikkat çekiyorlar. Zaten zar zor izin aldık burada. Yani bu oyunculara çok yumuşak davranıyorsun.
İyi günler beyefendi. Ben senaryo okurken gözüme çarptıydı da orada yemek sahnesi vardı. O ne zaman çekilecek acaba? Bir arkadaş için soruyorum da. Bir de orada kullanacağınız butlar gerçek mi yoksa dekor mu?
Kaybol lan! Kaybol!
Emredersiniz efendim.
Oyuncu kısmına fazla yüz vermeyeceksin, şımartmayacaksın.
İyi de ben mi buldum bu oyuncuları ya? Laf yani.
Hocam, sen filmini çek. Başka şeye karışma. Olur mu canım? Hadi canım. Recep, Apo! Apo gel oğlum.
Oyuncuları sakinleştirdik Emret abi.
Şu resmin oraya ışığı kurun.
Tamam abi.
Ne dedi? Işık kurun dedi resmin oraya. Demek ki ben de senin kadar anlıyormuşum bu işten.
K- kaybol lan! Sen kaybol!
Ee, hay hay hemen kaybolurum. Ama bir şeye ihtiyacınız olursa ben buralardayım.
İyi de bana karışamazsınız. Ya ne de olsa ben bu işin mektebinde okudum canım.
Mektep. Hoca, parayı veren benim. Bırak düdüğü ben çalayım, anladın mı? Şimdi bak, oyuncunun biri diğer oyuncunun kafasına böyle resmi geçirsin. Hani komedi olsun diye.
Ee, senaryoda bu yok ama.
Ben yaptım oldu.
Şu filmciler plastik bardakta çay mı olur?
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Koluma, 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 koluma. Ben, ben, ben tam ışık arıyordum ki o sırada siz geldiniz, burada ışık yokmuş. Ben, elim orada, elim orada kaldı, elim, elim, elim.
Bir dakika. Çok önemli bir şey söyleyeceğim size. Yani benim haddime düşmez ama kusura bakmayın. İçinde başka bir şeyler var. Sizin adamlarınız sizi yiyor olabilir, benden söylemez. Ben bu işlerden anlarım.
Sen kendi işine bak, tamam mı aslanım? Eğer bir daha seni bu kutunun yanında görürsem o kolunu kurtaramazsın. Tamam mı canım? Hadi şimdi kaybol. Hadi güzelim.
Anlaşıldı.
Kaybol. Kaybol lan!
Bak şimdi Gürbüz arkadaşım.
Gökhan.
Güzel. Demin resmin detayını çekmiştik ya. Heh, şimdi sanki o bu resim o resimmiş gibi adamın kafasına indiriyorsun.
Jumbo çok hızlı vurma ha, tamam mı?
Ben sana kıyar mıyım Kadir abim? Bunun bacınla alakası yok ama.
Bacımı niye karıştırıyorsun ki?
Bacını karıştırmadım ki ben. Bacınla alakası yok demek karıştırmak mı?
Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Üç, iki, bir, action.
Kestik. Kestik. Arkadaşlar. Toplanın. Yani toplanın diyorsam ben bir an önce üstünüzü değiştirin gidiyoruz. Çünkü bildiğim kadarıyla bu herifler bir şeyler çeviriyorlar.
Ati, o bir şeyleri çeviren sen olmayasın sakın.
Ne oluyor ya? Yine mi sen? Atın şunu dışarı.
Yönetmen bozuntusu, çok önemli bir mevzu söz konusu. Arkadaşlar, daha sonra demedi demeyin. Benden günah gitti. Bu herifler sahtekar.
Hadi lan. Sende sahtekarım var.
Gene ne tilkilik peşindesin tavuk oğlu tavuk.
Tam şöhretin basamaklarını adım adım çıkarken dürüstlüğümü tuttu, ağzını bürerim senin.
Yani gelmiyorsunuz yani öyle mi? Ne haliniz varsa görün. Ben kendim hallederim. Hadi.
Hadi hadi. Hadi Dolgun Bey kardeşim. Vur şunu kafasına da çekip gidelim ya. Üç, iki, bir, action.
Ya Jumbo elin ne kadar hafifmiş, hiç hissetmedim.
Baba, o menajer bozuntusu ortalığı karıştırıyor. Ne yapalım?
Abo, bu resim sahte lan. Siz bunu duvara asmadınız mı?
Asmış olmamız lazımdı ama o menajer sorun çıkarınca ne zaman çekeceğiz bu sahneyi?
Ulan deniyor. Git resmi kurtar, ben menajerle ilgilenirim.